İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Değerli kardeşlerim, bir insanın hem dünya hayatında hem de ölümden sonraki hayatında kendisi için neyin faydalı, neyin zararlı olduğunu bilmeye bir insan her zaman muhtaçtır. Kişi her haliyle kendisine faydalı olan şeyleri, zararlı olan şeyleri bilmeye muhtaçtır. Çünkü bunları bilmediği zaman hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında hüsrana uğrayacaktır. Kişi bir musibetle, bir bela ile, bir imtihan ile karşılaştığında kardeşlerim, en çok muhtaç olduğu şey o karşılaştığı o musibet anında, o imtihan anında nasıl hareket edeceğidir. Bunun ilmine muhtaç durumdadır. Ve kardeşlerim, bir insanın kendisi için hem dünya hayatında hem de ahirette faydalı ve zararlı olan şeyleri bilmeye engel teşkil eden en büyük şeylerden birisi işlediği günahlardır. İşlediği günahlardır. Kişi işlediği günahlar sebebiyle kendisi için faydalı ve zararlı olan şeyleri bilmekten mahrum kalır.
Her şeyden önce bir insan günahlar içerisinde bulunduğu zaman kardeşlerim, bir bela ile, bir musibetle karşılaştığında evvela onun sahip olduğu o kalbi Allah'ın kendisine nimet olarak verdiği o organları ona hainlik ederler. Düşünün, bir insanın bir kendine ait olan kalbi, sahip olduğu organları, gözü, eli, kulağı, dili o anda ona ihanet ederler. Yani Allah'ın kendisine verdiği, kendi yolunda kullanmasını istediği, kendi taatı üzere, kendi rızası üzere kullanmak istediği o organları tam da muhtaç olduğu zamanda, kendilerine muhtaç olduğu zamanda ona hainlik ederler. Şimdi baktığımızda kardeşlerim, kişinin sahip olduğu organları, kişinin eli, gözü, kulağı, dili tamamen kalbine odaklıdırlar. Kalp bir merkez görevindedir. Şayet insan kalbini Allah rızasının yolunda, Allah'ın taatı üzerine terbiye etmemişse, onun sahip olduğu o organlar da ona tabi olurlar. En zayıf olduğu anda, en muhtaç olduğu anda ona hainlik ederler. Örnek verecek olursak, Allah Azze ve Celle insana kendisini tanıması için, onun yoluna, onun gösterdiği doğru yola tabi olabilmesi için hem dünyada hem de ahirette huzurlu bir hayat yaşaması için ona kalp nimetini vermiştir. Eğer insan sahip olduğu bu kalbi Allah'ın sevgisiyle, onun indirdiği şeriatın sevgisiyle, onun gönderdiği elçiler olan peygamberlerin sevgisiyle doldurmazsa bunun yerini başka şeyler alacak. Mecbur bu kalbini başka şeylerin sevgilisiyle dolduracak. Yeryüzünde bulunan Allah'a karşı isyan içerisinde olan beşeri sistemlerin sevgisiyle dolduracak. Allah'a karşı isyan içerisinde bulunan önderlerin sevgisiyle dolduracak ve Allah'ın razı olmadığı şeylerle kalbini bu sevgilerle dolduracaktır. İnsanın sahip olduğu, Allah'ın kendisine verdiği bu organları, nimetleri de kalbe tabi olduğu için en muhtaç olduğu anda Allah'ın rızası üzere, Allah'ın gösterdiği doğru yol üzere gözünü, elini, kulağını, sahip olduğu organları, dilini muhafaza etmediği için, Allah'ın yoluna tabi kılmadığı için, bunun üzere terbiye etmediği için en muhtaç olduğu anda ona hainlik ederler. Değerli kardeşlerim, bir insanın nefsinin en zayıf olduğu an, en muhtaç olduğu anlardan birisi de ölüm anıdır. Ecel kendisine gelip çattığı zamanki o andır. Ruhu kabzedileceği andır. Nefsinin en zayıf olduğu ve en çok Allah'ın kendisine verdiği o nimetlerin salahiyetine muhtaç olduğu ve şeytanın da en güçlü olduğu andır.
Bir insan ölmek üzereyken sahip olduğu o kalbin kendisini sebat etmesini ister. Sahip olduğu organların kendini, kendisini doğru yere, doğru bir yola götürmesini ister. Örneğin bir insan ölmek üzereyken kardeşlerim, eğer bu insan nefsini Allah yolunda değil de sahip olduğu nimetleri, organlarını Allah yolunda değil de Allah'ın dışındaki başka yollara tabi tutmuşsa, onları Allah'ın rızası üzere terbiye etmemişse kendisine en büyük hainliği onlar yaparlar. Örneğin kendisine la ilahe illallah telkininde bulunduğunuz zaman bir insan, günahkar bir insansa kardeşlerim asla bunu telaffuz edemez. Niye? Çünkü yaşamış olduğu hayatta la ilahe illallah'ın gereklerini yerine getirmedi. Günahlar içerisinde evrilip durdu. Bütün hayatını, bütün Allah'ın kendisine verdiği vaktini, bütün amacını Allah'ın razı olduğu yollardan değil de onun razı olmadığı yollara kullanan bir insanlardan, bazı insanlardan örnek verelim. Örneğin hayatını şarkıcılara tanımakla, dizilerde, rollerde oynayan o sadece insanlara fuhşiyatı teşvik etmeye yönelik olan insanları hayatını tanımakla olan insanları bir şöyle bir gözünüzün önüne getiren kardeşlerim. Yani sabahtan akşama kadar adamın e, tek gayesi o Allah'ın kendilerine buğz ettiği insanları tanımak, onlara sevgi beslemek. Sürekli olarak onların o içinde küfür dolu olan, şirk sözleri olan şarkılarını dinlemek ve onların o çektikleri dizileri, filmleri izlemek. Böyle bir insanın kardeşlerim son nefesinde, son nefesini verirken en ihtiyaç duyduğu anda dilinin la ilahe illallah demesi asla mümkün değildir. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği malı, mülkü, o ticareti Allah yolunda kullanmayan da, Allah yolunda kullanmayıp kendi nefsi arzularına göre kullanan, ticarete gönül bağlamış, bütün amacı sadece dünyadaki yapacağı o ticarete para kazanmaya yönelik olan insanların da son nefeslerinde Allah'a ruhlarını teslim edecekleri zamanda La ilahe illallah kelimesini söylemeleri asla mümkün değildir. Buna güç yetiremezler. Buna asla güç yetiremezler. Yine aynı şekilde Allah'ın kendisine indirdiği doğru yolu benimsemeyen, Allah'ın kendisine indirdiği şeriatı benimsemeyen, bunun dışında başka ideolojilere bağlanan, bunlara gönül veren insanları da kardeşlerim bu kelimeyi söylemeleri La ilahe illallah değildir. Çünkü La ilahe illallah insanların çoğunun düşündüğü şekilde kuru olarak söylenen bir söz değildir. Bunun bazı bazı gerekleri vardır. Yerine getirilmesi gereken bazı şeyler vardır. Nefsine, arzusuna, şehvetine esir olmuş. Hayatındaki bütün amacı nefsini, şehvetini, arzularını tatmin etmeye yönelik olan, şeytana kul köle olmuş insanların kardeşlerim, Son nefeslerinde, o zayıf anlarında La ilahe illallah kelimesini söylemeleri asla mümkün değildir. Görüyor musunuz? Allah'ın kendisine verdiği bütün nimetler ona en muhtaç olduğu zaman, en zayıf olduğu zamanlarda kendisine hainlik ediyorlar. En zayıf olduğu zamanda kendisine hainlik ediyorlar. İşte kalbini Allah'ın sevgisiyle, Allah'ın dininin sevgisiyle doldurmamış olan bir insan kardeşlerim, tıpkı kendisine saldıran bir düşmanın o anda kendisine karşılık vermek için kınından çıkmayan bir kılıç gibidir. Kınından çıkmayan bir kılıç. Yani her tarafı pas tutmuş. Asla o kılıcı yerinden çıkaramıyorsunuz. Karşınızda bir düşman vardır. Bir müdahale etmeseniz sizi öldürecek. Fakat kılıcınızı yerinden çıkaramıyorsunuz. Onu öldürmeniz gerekiyor ama kılıcını yerinden çıkaramıyorsunuz. Niye? Çünkü pas tuttuğundan dolayı. İşte kalp de böyledir. Kalp de bir musibetle, bir bela ile, bir fitne ile, bir imtihan ile karşı karşıya kaldığı zaman kardeşlerim zayıf düşer. Diğer organlar da ona tabi olduğu için bu şekilde ona tabi olurlar ve onlar da asla Allah'ın rızası üzere görevlerini yerine getiremezler. Kişinin nefsi de böyledir. Bir insanın sahip olduğu nefis kardeşlerim iki çeşitten birisidir. Bir insan ya nefsi mutmainne dediğimiz nefse sahiptir ya da nefsi emmare dediğimiz nefse sahiptir. Nefsi mutmainne dediğimiz kardeşlerim bu nefis nefsini Allah'ın rızası üzere terbiye eden, Allah'ın indirdiği dini kendi hayatına yansıtan, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına saygı gösteren ve işin sonunda kendisinin de Allah'tan razı, Allah'ın da ondan razı olduğu olan ve sonunda Allah'ın kendisini cennete koyduğu olan bir kul. Bu nefse sahiptir. Ama nefsi emmare kendi, kendi nefsine, kendi arzularına, şehvetine esir olmuş insanların sahip olduğu nefislerdir. Asla hiçbir hayatlarının hiçbir yerinde, hayatlarının hiçbir alanında Allah'ın kendilerinden nasıl razı olacağını hiçbir zaman düşünmezler. Kendi nefisleri, arzuları ne doğru diyorsa ona tabi olurlar. Ne yanlış diyorlarsa ona tabi olurlar. Aynen bu şekildedir kardeşlerim. Kişinin kalbi, kişinin nefsi, sahip olduğu irade, Allah'ın kendisine verdiği organları en zayıf olduğu noktada, kendisine musibet geldiği zamanda, kendisine bir fitne uğradığı zamanda ona hainlik ederler. Ona hainlik ederler. Eğer bizler de bu duruma düşmek istemiyorsak kardeşlerim, nefsimizi, kalbimizi Allah Azze ve Celle'nin bizlere gösterdiği doğru yol üzere onları terbiye etmemiz lazım. Ta ki sahip olduğumuz Allah'ın bize verdiği o diğer nimetlerin, organlarımızın da onlara tabi olması ve onlar da en zor zamanlarda bize dostluk edebilsinler diye. Allah Azze ve Celle bizleri kötü akıbete maruz kalan kullarından eylemesin. Değerli kardeşlerim, Kendinizi bir ordunun başında sahip olduğunuz askerlerin başında bir komutan olarak düşünün. Eğer bu komutan askerlerini düşmanla karşılaştıkları zaman nasıl hareket etmelerine dair bunlara bir eğitim vermemişse, onları terbiye etmemişse, onlara nasıl daha güçlü, daha kuvvetli, daha azimli olanları onlara öğretmemişse, asla düşmanla karşılaştıkları zaman askerlerinden başarı bir üstün bekleyemez. Böyle bir şey mümkün değildir. Bizler de Allah'ın bize verdiği her nimeti kardeşlerim, Allah'ın razı olduğu yol üzere kullanmamız gerekir ki hayatımızda karşımıza çıkan bazı engellerde, bazı büyük imtihanlarda, fitnelerde sebat üzere olalım. Mesela Selef-i Salihine baktığımız zaman kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında ona dostluk eden sahabeye baktığımız zaman onlar her zaman kötü akıbetten korkmuşlardır. Niye? Hiçbir zaman kendilerini güven içerisinde görmemişlerdir. Allah Azze ve Celle kendilerinden razı olduğunu kitabında zikretmesine rağmen, öyle insanlar olmalarına rağmen hiçbir zaman kendilerini garanti içerisinde görmemişler. Sürekli kötü akıbetten korkmuşlardır. Ama günahkar olan kullar, zalim olan insanlar, günahları işledikçe işleyen insanlar kardeşlerim böyle bir yapıya sahip değillerdir. Onlar sanki böyle işledikleri şeylerin boşa gideceğini zanneden, kendilerinin de Allah'ın kendilerinden razı olduğunu düşünen insanlardır. Peki bu yol üzere sebat edebilmemiz için karşımıza çıkan engellerde, musibetlerde, fitnelere maruz kaldığımız zaman bizi sebat edecek olan şey nedir kardeşlerim? Bizi sebat edecek olan şey nedir? Yani o büyük imtihanlara karşı sabır göstermemizi bizleri teşvik edecek olan şey nedir? Allah Azze ve Celle bunun reçetesini bizlere kendi kitabında, Kur'an'da vermiştir. Rabbimiz Subhanahu Teala İbrahim suresinde şöyle buyuruyor. يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Allah iman edenleri o sağlam söz ile hem dünya hayatında hem de ahirette sabit kılar. Sağlam söz nedir kardeşlerim? La ilahe illallah. Tevhid. Her şeyden önce insan tevhidine dikkat etmesi lazım. Tevhidin gerekleri nedir? Bunların şartları nedir? Bunları bozan unsurlar nelerdir? Bunların üzerinde çalışıp öğrenmesi gerekir ve bunu hayatına yansıtması gerekir. Ta ki Allah Azze ve Celle kendi kelamında bahsettiği gibi onu hem dünya hayatında hem de ahirette onu sebat ettirsin, onu sabit kılsın. Ve yudillullahu zalimine ve yef'alullahu ve yudillullahu zalimine ve yef'alullahu ma yeşâ. Allah zalimleri saptırır ve Allah dilediğini yapandır. Allah Azze ve Celle de Nasıl ki iman edenleri o sağlam söz üzere sabit kıldı ya, zalimleri de zaten onların işledikleri o günahlardan dolayı, içinde bulundukları şirkten dolayı, içinde bulundukları Allah Azze ve Celle karşı isyankarlıktan dolayı Allah Azze ve Celle onları saptırır. Ve Allah Subhanahu Teala yaptıklarından asla sorulmaz. O dilediğini yapandır. Ve yef'alullahu ma yeşâ. En büyük zulüm kardeşlerim, en büyük zulüm Allah'ın kitabına baktığımız zaman genel itibariyle zalim olan insanlardan, zulümden bahsedildiği zaman onun şirk olduğunu görmekteyiz. İnne şirke le zulmun azim. Şüphesiz ki şirk büyük bir zulümdür. İşte bu zalim olan insanlar hiçbir şekilde hayatlarına Allah'ın indirdiği dine yönelmeyen insanlar, acaba yaptığımız bu şeyde Allah razı mıdır değil midir? Bunu düşünmeyen insanlar kardeşlerim, bunlar zalim olan insanlardır. Allah'a şirk koşan insanlar zalimlerin önde gelenleridir. Allah Azze ve Celle işledikleri bu günahlardan ötürü onları saptırdığını ve onları kendi yoluna asla muvaffak kılmayacağını söylüyor. Rabbim Azze ve Celle bizleri kendisiyle hakkıyla kulluk eden, hakkıyla itaat eden ve işin sonunda sebat ettirilen kullarından eylesin. Allahümme amin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.